Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda biri yok. Demişler ki 10 tane mega kutu veya 60 star hediyesi. Tabii ki ben demiştim hiç mega kutusu açamadım diye. Tabii ki mega kutuyu seçeceğim. Asla 60 star hediyesi açmam, tamam mı? Açıyorum. <laughs> İlk defa açıyorum. Lütfen izin verin. 4. Karakter çıkmazsa çok mutsuz olacağım. Nasıl karakter çıkmadı? İlla ki mi şu 950 şeye para harcayacağım? Evet, başka bir şey yok. En azından bir mega kutu açmanın şeyini çıkarttım. Bu hangi sevimim? Tamam, alırsam bunu ve bunu alırım ama bu mantıksız, bunu alacağım. İstersen. Peki bunu da alabilirim. Neyse boş ver, ben ne konuşuyorum ya. Bye.